Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Muhammed Hamo'nun yanına geldik. Muhammed'le birlikte e, keçi yayalım dedik arkadaşlar. Arkamızda keçiler şu an geliyor. Görüyorsunuz. E, Muhammed'le birlikte güzel bir keçi videosu çekelim dedik. Muhammed'in yanına geldik. Muhammed nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor. E, sen de yayıyorsun herhalde.
Yiyor.
Havada bayağı sıcak Muhammed. Güneş de var.
Aynen. Aynen.
Gözümü açamıyorum arkadaşlar, şu an görüyorsunuz. Muhammed sen alışmışsın ya.
Aynen. Alıştık ya.
<laughs> Sen de hiçbir zorluk çekmiyorsun sen.
Aynen.
Ee, arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte güzel sohbet tadında bir saanen keçi yayalım bakalım. Keçiler, keçi yaylımı nasıl oluyor acaba? Ee, birlikte bakalım. Koyunları ben gör bildiğiniz gibi hay diyordum koyunları. Ee, hiç yerimden bile kalkmıyordum Muhammed ben koyunları yayarken. Keçi de öyle mi?
Doğrudur. Keçi de öyle.
Keçi de öyle. <laughs> Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar bakalım. Beğenerek kanalıma abone olarak bana da destek olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Ee, şu an bulunduğumuz yer Balıkesir Edremit Bostancı Mahallesi. Ee, arkamızda gördüğünüz büyük binalar ise buradaki termal otel. Ee, onu da belirteyim dedim videoda. Ee, Muhammed Hamo ile birlikteyiz. Muhammed nasılsın? İyi misin ilk önce? Onu sorayım.
İyiyim abi.
İyisin. Ee, kaç saattir yayıyorsun keçileri?
iki üç saat yiyor.
iki üç saattir keçileri yayıyorsun. Ee, sıcak Muhammed.
Aynen.
Sıcakta keçi yayılıyor. Güzel.
Sıcakta keçi yayılıyor.
Evet. E, koyun yayılmaz değil mi?
Koyun olsak koyun yayılmaz.
Koyunla yaydın mı Muhammed daha önce?
Aynen. Önce de yaymadım da yayılmaz yani.
Yayılmaz değil mi?
Evet.
Ee, evet arkadaşlar. Keçilerin arasında tekelikler var. E, tekeye gelmiş keçiler var. Tekeler koşturuyor. Hemen onları size de göstereyim. Muhammed mesela şu önümüzde gördüğün keçi tekeye geldi mi? O bak teke koşturuyor, görüyorsun ya.
Geldi o.
Geldi değil mi?
Geldi.
Ee, teke açtı mı onu?
Açtı.
Açtı. Bugün kaç tane tekelek vardı?
beş altı tane vardı.
beş altı tane tekeye gelen keçi vardı bugün.
Aynen.
Ee, nasıl anlıyorsun Muhammed tekeye geldiğini? Mesela ko
Açtığı zaman anlıyorum bunu.
e, koyunda mesela ne oluyor? Ee, koyun teke şey koça geldi mi ko koçun arkasından koşturuyor koyun. Ha, keçi de aynı mı şekilde?
Aynen koşturur.
Tekeye mi koşturuyor keçi de? Te tekeye geldiğinde.
He.
Evet.
Koşturur onu, ondan sonra açar.
Koşturur ona, ondan sonra açar. Ee, keçide de elle açım oluyor mu?
Nasıl?
Elle açtırıyorsunuz mu keçide de?
Hayır.
Elle açtırmıyorsunuz. Koyunda elle açtırılıyor. Evet arkadaşlar şu manzarayı bir görün istedim. Saanenler yayılıyor. Muhammed hala sağıma devam ediliyor değil mi bunlar?
Yetiyor.
Daha hala sağım yapıyorsunuz.
Sam yapıyoruz.
Evet. O keşke Okan'ı da getirseydim buraya. Okan da yayardı keçileri.
Aynen.
Tanıyorsun değil mi Okan'ı?
Tanıyor.
Okan'ı tanıyorsun. <laughs> Ha, seninle de video çekmiştik Okan'la beraber.
Tanıyor.
Evet. Çağır bakalım Muhammed, gelecek mi arkasından hepsi?
Gel. Gel. Gel.
Çağır bakalım şöyle.
Gel. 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 Gel.
Sana alışmış Muhammed bunlar he?
Evet, bana alıştı.
Hepsi nasıl geliyor şu an bak. Evet. Pehlivan bu. Teke değil mi bu?
Değil.
Bu teke değil mi?
Değil.
Hangisi teke de Muhammed?
Şey, teke orada.
Ha şurada şurada.
Şey, bir, bir tane orada.
Ha bir tane orada. Ya ben bunu... Aha şimdi tamam şey keçimiş bu. Alttan gördüm de aynı tekeye benziyor arkadaşlar. Şöyle bakarsanız teke dersiniz. Altındaki sakalıyla beraber. Nerede tekenin biri? Teke teke. Evet.
İkisi yanıyor.
İkisi de yan yana tekeler. Şu an hala da tekelek var galiba. He?
Var.
Bir tane teke koşturuyor. Bak tekenin önündeki keçi şu Alpin galiba o.
İki tane.
İki tane tekesek var.
Aynen.
Hadi bakalım yayalım Muhammed. Nerede yayacağız şimdi bunları?
Burada yiyoruz.
Burada yayıyoruz. Burada ne yiyecek şimdi keçi? Saman falan mı yiyor? Ot.
Ne bulursa yiyor onu.
Keçi ne bulursa yiyor.
Aynen.
Keçinin de derdi zaten bu değil mi?
Aynen.
Keçinin kolay olması bu yönde.
Aç yiyor, bilmem ne yiyor, doyuruyor karnını.
Doyuruyor karnını. Ee, ahıra gidince de ahırda bir şeyler veriyorsunuz herhalde.
Dört yonca saman veriyoruz.
Dört balya yonca.
Yonca. Ondan sonra saat on ikide dört araba silaj veriyoruz.
Gece on ikide.
Evet.
Gece on ikide de veriyorsunuz bunlara.
Silaj veriyoruz.
Sılaj veriyorsunuz.
Evet.
Başka?
Başka sabah yemiyorlar.
Sabah yemiyorlar.
Arpa.
Arpa.
Samda.
Ee, sağımda arpa veriyorsunuz.
Evet.
Arpayı neden veriyorsunuz?
Tekiye gelmek üçü.
Tekeye gelmesi için. Muhammed sen bayağı kapmışsın işi ya. He? <laughs> Bayağı bayağı. E, ka- kaç senedir bu işi yapıyordun Muhammed?
dört beş sene oldu.
dört beş senedir buradasın yani değil mi?
Evet.
Ee, Tufan abilerin yanındasın.
Aynen.
Onların yanında keçicilik yapıyorsun. Vallahi öğrenmişsin ama işi Muhammed.
Öğrendik ya.
Güzel, güzel çalışmalar.
Sağ ol.
Bravo sana. E, yaş kaçtı Muhammed?
on sekiz.
on sekiz yaşındasın. Ee, arkadaşlar Muhammed on sekiz yaşında. Abi memnunsun değil mi Muhammed hayatından?
Memnunum.
Ya doğal yaşamak, e, hayvanlarla uğraşmak güzel.
Aynen.
Evet. Keçiler de yayılıyor şu an. Görüyorsunuz arkadaşlar. Muhammed gel gidelim biz şurada gölgeye mölgeye bir yere oturalım bari keçiler yayılsın. Hep böyle başından bekliyorsun. He?
Devamlı beklemiyorum ya.
Hep böyle başında beklemiyorsun değil mi?
Devamlı bekleme ama ağacın altına gidiyorum, oturuyorum ben.
Ağacın altına gidiyorsun, oturuyorsun. Onlar burada zaten to, e, şöyle gösterelim arkadaşlar.
Yayılıyor onlar.
Telle çevirelim. Peki Muhammed burası kimin?
Burası bizim yerimiz sayılır.
Burası seni, sizin yeriniz sayılır.
Evet.
E, burada böyle yayıyorsunuz. E, normal ot falan ekmiyorsunuz mu Muhammed buraya?
Buraya ekmeyeceğiz.
Ne ekiyorsunuz buraya?
Burada suyu sıkıntı var. Suyu yok burada.
Ha, burada su sıkıntısı olduğu için burada bir şey ekmiyorsunuz.
Aynen.
E, normal otunuz var ama değil mi?
Var.
Keçilere yaydığınız ot.
Var.
Kaç dönüm?
Yedi buçuk dönüm var.
Yedi buçuk dönüm ot var.
Evet.
E,
Şimdi altı dönüm Bu akşam ekleyecek.
Ne? Ha, regras ekilecekmiş galiba bu akşam.
Evet. Evet.
Ee, regras ekilecek. altı dönüm.
Altı dönüm.
Başka?
Başka orada yayacağız.
Ee, kışa nasıl bir hazırlık yaptınız Muhammed? Kışa ne koydunuz mesela? Kaç tane keçi var burada? yetmiş yedi tane keçi var galiba, değil mi?
altmış altı tane.
altmış altı tane, pardon, on tane keçi satılmıştı değil mi burada?
Evet. Evet.
on tane keçi satılmıştı. altmış altı tane keçinin içine Muhammed ne koydunuz mesela kışa hazırlık olarak? Kaç balya yonca koydunuz? Kaç balya regras otu koydunuz? Saman ne kadar saman?
Legraz balya yapmıyoruz.
Regras.
Keçileri salıyoruz.
Regrası balya yapmıyorsunuz. Keçilere salıyorsunuz.
Evet.
Ee,
Sadece yoncayı balya yapıyoruz.
yoncayı balya yapıyorsunuz.
Veriyoruz.
Kaç balya yonca koydunuz?
Vallahi şu an bizde var yüz elli tane balya var.
yüz elli balya yonca var şu an.
Evet.
Ee, bu son biçimleri de siz herhalde satmayacaksınız. Kendinize koyacaksınız.
Aynen. Kimseye satmıyoruz.
Yani toplamda üç yüz dört yüz balya olur mu?
Olmaz ya.
Kaç dönüm, kaç balya olur?
üç yüz balya olur.
üç yüz balya olur toplamda.
Olur.
Ee, üç yüz balya yonca koydunuz.
Aynen.
Saman
Zamanda elli balya var.
elli balya,
Zaman zaten yemiyorlar, altına atıyoruz.
ha, samanları altına atıyorsunuz.
Evet.
Toz saman vermiyorsunuz değil mi keçilere?
Vermiyoruz.
Ee, balya saman o zaman o senin bahsettin.
Aynen.
Ee, elli balya altlarını atmak için saman ver, ayırdınız. Ee, başka herhangi bir şey?
Bir şey yok.
Ee, arpada, ezmede öyle çuval falan alıp koyuyor musunuz? Yoksa günlük olarak mı alıyorsunuz? Mesela beş çuval, on çuval olarak mı?
beş çuval, on çuval alıyoruz, koyuyoruz.
Evet, beş çuval, on çuval olarak alıp.
Toplantı aldığı zaman sıçanlar yiyor onu.
Ne yiyor Muhammed sıçanlar? Ne?
Arpa yiyorlar.
Arpayı çuvalda sıçanlar yiyor.
Eh.
Vay. Ee, başka ne koyuyorsunuz kışa hazırlık olarak Muhammed?
Gene silaj var.
Sılaj koyuyorsunuz.
Evet.
Kaç top sılaj koydunuz mesela?
Şu ya dört top silaj var.
Şu an dört top sılaj var. Ee, kışa hazırlık olarak koymuyorsunuz mu mesela?
Evet.
Bir
Şimdi bir mısır da pişleyecek damın yanında.
Evet, o biçildikten sonra keçilere koyuyoruz.
Evet. Hepsi onlara top yapacağız.
Hepsi onlara top dama indireceğiz.
Dama indireceğiz.
Yani orada yaklaşık olarak bir e, elli top altmış top çıkar herhalde değil mi?
E, elli top var. Çıkar.
Çünkü kaç dönümde orası Muhammed?
Altı dönüm.
altı dönüm yerden. Oo, orada otuz top otuz ton sılaj çıkar oradan. En aşağı yirmi beş yirmi ton sılaj çıkar Muhammed.
Çıkar. Çıkar.
Ee, onu da direkt keçilere koyacaksınız. Keçiler yiyecek.
Aynen.
Peki başka Muhammed sılaj, yonca, e, regras otu vermiyoruz dediniz. Saman koydum. Bu üçünü mü koyuyorsun sadece?
Heh. Samanı altına atıyoruz.
Bu üçünü.
Yaş olduğu zaman.
Samanı altına atıyorsun yaş olduğu için. Geri kalan bu şekilde e, yetiyor herhalde. He?
Aynen.
Sağıma sen giriyorsun.
Giriyor.
E, ne kadar sütünüz oluyordu Muhammed sezonda?
Şu ya
Şu an
seksen, doksan kilo arası.
Şu an seksen doksan kilo arası.
Heh, keçiler, keçiler on tane gitti.
He, on tane keçi gitti.
seksen, seksen kilo.
seksen kilo. Peki Muhammed, ee, tekeye geldi keçiler, o yüzden seksen kilo doksan kilo alıyorsun değil mi?
Dost. Aynen.
Tekeye gelmese de şu an
Tekiye gelmeseydi iki yüz iki yüz elli kilo alıyordu.
iki yüz iki yüz elli kilo süt alıyordunuz tekeye gelmeden önce sezonda.
Aynen.
Ee, bu da mükemmel Muhammed değil mi? Yaptığın işten para kazanılıyor değil mi?
Kazanıyor.
Kazanıyorsun. Sen de kazanıyorsun. O da kazanıyor.
Aynen.
Allah ikinizin de gönlüne göre versin. Yaptıktan sonra para kazanılıyor. Muhammed, şu keçinin markası nedir? Bak şu. Şu keçi. Alpin. Duydun mu hiç Alpin?
Yok.
Ya Alpin diyorlar ama arkadaşlar şunlara e, bence bizim buralarda Alpin keçi yok. Neden diye sorarsan Muhammed, gerçek bir Alpin keçi en aşağı beş litre süt veriyor.
Aynen.
E, büyük bir ihtimal onlar İspanyol ya da e, tabi İspanya keçisi. İspanya'dan geldiğini biliyorum ben.
Aynen. Bir tane içinde anaç keçi var. O da beş kilo süt veriyor.
Evet. Burada mı Muhammed anaç keçi şu an?
Evet.
Hangi keçi beş litre süt veriyor bu sürüde?
Evet. Şurada.
Gösterir misin?
Göstereyim.
Hangisi? Bu kalkan mı?
Şu anaç keçi.
Şu anaç keçi değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, e, hesaplamanızı şöyle yapın yaparken e, yani Muhammed bu sürüde bu bir tane değil mi?
Bir tane.
Mesela beş litre veren bir tane.
Aynen.
E, bazı arkadaşlar böyle hesaplamalar yapıyorlar işte günlük diyor dört litre beş litre süt alırım diyor seksen keçiden diyor. Hani sekiz kere dörde çarpıyor, öyle hesaplıyor yani seksen, yüz keçiden dört litre süt alırım diyor. Bu da dört yüz litre yapar günlük diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Ortalama yani böyle sürülerin içinden yani seksen yüz tane keçinin içinden ortalama iki nokta seksen üç litre süt aldıktan sonra on numara değil mi Muhammed?
Aynen.
Yani üç litre olarak hesaplayacaksın.
Aynen. üç aldım mı çok güzel.
Hatta hatta en kötüsünü hesaplayacağım Muhammed. iki buçuk litre olarak hesaplayalım değil mi?
İki buçuk.
iki buçuk litre böyle büyük sürülerde süt aldıktan sonra keçi başına bu düşüyorsa bence süper, ee, olasılığı budur yani.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle size tekeye gelen keçileri gösterelim. Ee, keçilerin tekeye geldiğini nasıl anlarsınız? Muhammed hemen cevaplasın.
Bu tekiye geldi.
Hangisi tekeye geldi? O keçi tekeye geldi. Dün akşam mı?
Evet.
Evet e, arkadaşlar şöyle gösterelim bakın. Burada iki tane teke duruyor şu an önümde.
Bu da üç buçuk kilo süt veriyor.
Ee, şu teke, şu da teke. Bakın keçi tekeyi hiçbir zaman bırakmıyor. Ee, bak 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 sürekli üstüne biniyor. Ee, Muhammed bu keçi tekerek mi şimdi? Şu oğlak hatta değil mi? Şu boynuzlu olan.
Hayır. O keçi.
Şu şu. Şu keçi mi?
Keçi o. Evet.
Ee, ama daha geçen sene oğlağı galiba Muhammed o.
Ne?
Ama nasıl bak şimdi bak arkadaşlar. Hiçbir zaman yanından ayrılmıyor. Tekenin e, sürekli ağzını yüzünü yalıyor. Şöyle göstereyim. Bak teke gidiyor şimdi. Hemen onun arkasından. Bak ona işte e, görmüş olduğunuz gibi nasıl yalamalık yapıyor. E, tekeye gelen yani tekesek keçiler sürekli tekelerin arkasından gidiyor. Sağından solundan hiçbir zaman onları bırakmıyorlar. Keçilerin de tekeye geldiğini böyle anlıyorsun değil mi Muhammed?
Evet.
Bak hala onun yanında. Kovalayayım bak.
Gitmez, ayrılmaz o yanından.
Tek, tekeyi bir kovalasam bakalım. Keçi de
Gene aynı boynuzluya geldi.
keçi de gidecek mi?
Keçi de gider, teke de gider.
Bak şimdi bak bak bak. Hemen bak gidiyor. Bak şimdi tekenin yanına geldi. Yine tekenin arkasına geçti.
Ayrılmaz teke de.
Tekeden ayrılmıyor. Bak şimdi yine onun yanında. Evet Muhammed kardeşim. Bu şekilde kaç saat yayıyorsun şimdi burada?
Burada iki saat yiyeceğim daha.
iki saat yayacaksın. iki saat sonra ne yapıyorsun Muhammed?
Ondan sonra yavaş yavaş yiyeceğiz.
Ondan sonra yavaş yavaş ahıra gidiyorsun artık.
Evet.
Saat zaten şu an dört buçuk civarı.
Aynen.
altı buçuk kadar falan yayacağım burada. altı buçuktan sonra keçileri ahıra kapatacaksın. Sağıma gireceksin.
Akşam sağım bıraktık.
Akşam sağımını bıraktınız artık.
Evet.
Günde bir sağım var.
Aynen.
He, şimdi anladım.
Sabah sağıyoruz.
Şimdi keçileri ahıra götüreceksin, kapatacaksın. Artık oradan evine gidip dinleneceksin sen de.
O, ondan sonra önce vereceğiz, gideceğiz evimize.
Ondan sonra dinleneceksin. Gece on ikide mi geleceksin?
Evet. Evet, on ikide gidiyoruz.
Gece on ikide geleceksin, sılaj vereceksin.
Aynen.
Evet, e, keçi bakması koyun bakmasına göre o zaman daha basit biraz Muhammed.
Daha basit.
Çünkü ben koyunları çıkardım beş altı saat yayayım, yaylımda yayıyorum.
Aynen.
Sen iki saat yayıyorsun. E, ama bizim koyunlar da artık meralar gitti.
Aynen.
E, bir on beş yirmi gün sonra meralar açılacak. O zaman yayılıma başlayacağız.
Gene aynı.
Arkadaşlara da güzel güzel koyun yayma videoları açacağız artık. Seninle de bir yemek videosu falan, çay videosu atarız, muhabbet videosu. Muhammed ne dersin?
Olur.
Olur mu?
Olur o.
<laughs> Tamamdır. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Muhammed bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Bir görüşürüz de o zaman, bir el salla.
Hadi görüşürüz.
Bir el salla ya.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.